Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi günü olmuş, dondurmacı hala gelmemişti. Tibo çok bozulmuştu bu duruma. Tam ümidini kesmişken bir ses çalındı kulağına. Dondurmacı geldi. Sütlü, kaymaklı dondurma. Ne? Dondurmacı mı geldi? Diye çığlık attı Tibo. Gidebilir miyim anne? Evet ama önce yemeğini bitirmen gerek. Dondurmacıyı gören duyan herkes giderken Tibo hızlıca yemeğini bitirdi. Sonra da fırladı gitti. Koştur koştur giderken bir de ne görsün? Önünde upuzun bir sıra. Tibo hayal kırıklığına uğradı. Sonra aklına bir kurnazlık geldi. Öne geçmek varken niye bekleyeyim ki diye düşündü. Tibo sıranın en başındaki kırmızı tavşanın ilişti yanına. Önüne geçebilir miyim diye sordu kibarca. Kırmızı tavşan dedi ki, hayatta olmaz. Tıpış tıpış geç bakalım sıranın sonuna. Tibo azarlandığı gibi doğru yürüdü gitti arkaya. Tibo üzgün üzgün yürürken gözüne kirpiyi kestirdi. Belli etmeden önüne geçmeye yeltendi. Kirpi, izin vermem de vermem diye tutturunca, Tibo da geri adım atmayınca, kirpi birden dönüştü dikenli topa. Tibo da tabana kuvvet kaçtı sıranın arkalarına. Tibo bu sefer güler yüzlü fili gördü. Oldu bu iş diye düşündü. Yanı başında durabilir miyim filcim diye sordu en sevimli haliyle. Filin gözleri olur mu öyle şey der gibiydi. Tibo, ama bir an önce dondurma yiyip ferahlamam gerek dedi. Bunun üzerine fil su püskürtüp Tibo'yu bir güzel ferahlattı. Kaşları çatık Tibo sıranın arkasına doğru yürürken kendini tutamadı. Birden kokarcanın önüne atladı. Kokarca izin vermiyorum dediyse de bir işe yaramadı. Kokarca baktı Tibo gitmiyor, kuyruğunu kaldırdı, havaya berbat bir koku saldı. Iyk! Bazılarının kokudan başı döndü, bazıları da burunlarını kapatıp söylendi. Tibo da sanki toz olup yok oluverdi. Hayal kırıklığına uğramış Tibo, sıranın en sonundaki tilkiye "Niye bekleyeyim ki?" diye sordu. Çünkü tavşanlar, kirpi, arı, fil, kokarca, salyangoz, köpek, kaplumbağa, karınca, kedi, fare, kuşlar, zürafa ve ben hepimiz bekliyoruz, dedi tilki. Yani beklemeli miyim diye tekrar sordu Tibo.
Tilki ile zürafa evet dercesine başlarını salladılar. Tibo dondurma yemeyi çok istiyordu ama anladı ki beklemekten başka çaresi kalmamıştı. Süt dökmüş kedi gibi sıranın en arkasına geçiverdi. Bekledi, bekledi, bekledi. Beklemek hiç kolay değildi. Sonunda sıra Tibo'ya geldi. "Söyle bakalım dondurmanı neli istersin?" diye sordu dondurmacı. "Kaymaklı ve çikolatalı," dedi Tibo. Dondurmacı Tibo'ya süper bir dondurma hediye etti. Tibo dondurmasını yerken güzel şeyler her zaman beklemeye değer diye içinden geçirdi.